Hoş geldiniz. Oyak Çimento'yu incelemeye çalışacağım. Hissenin F K'sı dokuz buçuk, F D F Ö K'ü yaklaşık altı, P D D bir doksan. F A Ö K'lere baktığımızda güzel. Yani geçen yılın üstünde mi, doğru mu görüyorum, muhasebeli zannediyorum. Cirosu da iyi gözüküyor. Buradan da kontrol edelim halk yatırımdan. Net satışlar on bir milyar. Geçen yılın aynı dönemi de on bir milyar. Tabii geçen yılın enflasyonlu hali, yani katsayıyla düzeltiliyor geçen yılki verilerde. Başarılı oldukça. Çünkü sanayide daralma var, çimentolarda daralma var. Ama yine de ciroyu korumuş. Pek kar marjını olmuş. Brüt kar marjı yüzde otuz. Geçen yılın aynı dönemi yüzde yirmi sekizmiş. Kar marjını da arttırabilmiş. F A Ö K'ü üç nokta yedi milyar gelmiş. Geçen yılın aynı dönemi üç nokta iki. Yani F A Ö K'ünü de arttırmış. Net kar, yani bunun için artık o kadar çok şey karışıyor ki çok anlamlı değil benim için ama net karını da arttırmış. Evet, şaşırtıcı bir şekilde iyi gözüküyor. Grafikte son zamanlarda biraz atak var ama hala zirvesinden uzakta. Zirvesine bile gitse hala biraz daha marj var. Peki katlama yapar mı? Bir kat çıkar mı? Faiz durumlarına bağlı bence. Piyasanın canlanması, faizlerin inmesi falan o zaman da gelirse arkadan, o rüzgar da arkadan gelirse tabii ki bu olabilir. Ama şu anda da bence veriler fena değil. Yani şu anki bilançoyla bile evet bence bu mümkün. Bilançoya bakalım. Nakitler üç ayda kasadaki para azalmış ilginç bir şekilde yedi milyardan dört nokta yedi milyara düşmüş. He, ama finansal yatırımlar artmış. Finansal yatırımlara kaydırılmış muhtemelen. Finansal yatırımların detayına bakarsak da yatırım fonu var. Para piyasası fonu olabilir. Vadesi üç aydan uzun vadeli mevduatlarda da bir milyar var. Yani bunlardan oluşuyor. İyi bence finansal yatırımlar. Tabi bu yatırım fonlarının detayını bilmiyorum ama para piyasası fonu olduğu tahmin ediyorum. Ticari alacaklarda artış var. Bu hoşa gitmedi. altı buçuk milyardan yedi nokta bir milyara çıkmış. Bu nakit akışı tablosunu olumsuz etkileyecek. Stoklarını erit-, eritmemiş. Bu da artmış. Bu da çok hoşumuza gitmedi. Ama talebin canlanacağını da düşünüyor olabilir. Hani şimdiden stokta dursun, talep canlanırsa stokları boşaltırız gibi ama çok stok var ve bir sürü daha çimento firm-, firması var. Ve bir faiz indirimiyle hemen öyle N A S dönemi gibi de piyasanın canlanması çok zor. Çünkü yüzde kırk faiz de yüksek. O yüzden stok artışı bence hoş değil. Kısa vadeli yükümlülük altındaki ticari borçlarda bir tık artış var. Şimdi ticari alacak da arttı, borç da arttı. Ticari alacak artınca nakit akış tablosu eksi etkileniyor. Ticari borç artınca artı etkileniyor. Çünkü borç aldım, para geldi. Ama yine de borcu sevmiyoruz. Çünkü şu anda faizler yüksek, bir de piyasada çok iyi değil. Evet, FAVÖK iyi ama alacakları bir tık artmış. Gerçi şimdi FAVÖK ne kadar üç ayda? üç nokta yedi milyar. Peki ticari alacaklar ne kadar artmış? altı buçuktan yedi nokta bire. Yani altı yüz milyon artmış. Ama FAVÖK üç nokta yedi milyar. Yani FAVÖK her türlü daha fazla şu anda. Bence sıkıntı yok. Peki faiz ödüyor mu? Bakıyoruz, finansal gelirleri var bakın. dört yüz milyon da faiz kazancı elde etmiş. Net borç eksi kasadaki para daha fazla. Faiz kazancı elde ediyor. Bence çok başarılı yönetiliyor. Tabi gelir tablosunun iyi olmasına deprem bölgesinde de çalışmalar yapması etkili oluyor muhtemelen. Oyak Çimento'nun Fabrikalarına baktığımızda Ankara'da, Adana'da, Aslan var, bu Kocaeli'de zannediyorum, Bolu'da, Denizli'de, Mardin'de. Şimdi Mardin deprem bölgesine yakın. Sonra Adana deprem bölgesine yakın. Ordu'da varmış, yine Ankara'da ama çok büyük bir firma gerçekten. Zaten toplam varlıkları elli bir milyar, öz kaynakları kırk bir buçuk milyar, firmanın piyasa değeri yetmiş dokuz milyar, halka açık piyasa değeri yani tahta büyüklüğü ise on dokuz milyar, büyük bir tahta aynı zamanda. Nakit akış tablosuna bakalım. İşletme faaliyetlerine nakit akışlarını arttırmış iyi bir şekilde. Yani stokları artmıştı. Buradan eksi yedi. Alacakları arttı. Buradan eksi yedi ama buna rağmen işletme faaliyetinden nakit akışı yine de arttı. Niye? Çünkü esas işinden işi yüksek, yani FAVÖK'ü yüksek. He, peki dönem karı beş milyar. Kasadaki parayı yani kendi esas işinden beş milyarlık nakit elde etti mi? Hayır. Bak düzeltmeler var mesela burada. Şimdi bunlar gelecek. Yani buradaki işte bu dönem karı, net kar veya burada verdiği dokuz aylık net kar kasaya giren para değil. Ama FAVÖK mesela kasaya, hani FAVÖK de kasaya giren para değil aslında. Ama işletme faaliyetlerinden nakit akışlarına en yakın olanı. Amortismandan iki milyar geliyor. dokuz aylık tabi bu gördüğünüz. Şurada çeyreklik seçersek çeyreklikte görebiliriz ama dokuz aylık bakalım. Şu sıfır altı ile de kıyaslarız böyle sağa doğru ne kadar artıyor diye. Benim solum sizin nereniz bilmiyorum. Ama kamerada tam ters gözüküyor. Mesela ben şu an sola doğru götürüyorum. Kamerada sağa doğru gidiyor gözüküyor. Bu yüzden ağzım burnum da bir tık yamuk çıkıyor olabilir. Ama yapacak bir şey yok. Sistem böyle. Düzeltirim ama uğraşmam lazım. Finansal yatırımlar artmıştı. Finansal yatırımlardaki artışı eksi olarak yazar. Çünkü yatırım aldın, parayı ödedin, yatırımı aldın. Yani işte bankadaki faizi bozdun, para piyasası fonu aldın. Dolayısıyla nakitlerin azalmış oldu gibi burada sistem böyle dönüyor yani. Bu yüzden mesela finansal yatırımlarda eksi yediği halde ve bunda işletme faaliyetlerinden nakit akışları altında yazdıkları halde yani. İşletme faaliyetlerinden nakit akışları iyi oldukça. Firmanın kendi esas işinden güçlü yani, buradan bunu anlıyoruz. Stok artışı var demiştik. Buradan eksi yedi. Tabi bu dokuz aylık verdiği sonuç. altı sıfır altı ile kıyaslarsak üç yüzden beş yüz seksen ikiye mesela stoklar işte üç yüz milyon falan artmış işte. altı aylıkla kıyaslarsak ticari borç artmıştı. Oradan para gelmişti ama dokuz aylık bakarsak demek ki ticari borcunu ödemiş. Ödediği daha fazla. Peki toplam borç ne durumda? Şimdi iki bin yirmi üç sonunda on iki milyar toplam borcu varmış. Şu anda on milyar, yani borcunu azaltmış. Net borç kasadaki para iki bin yirmi üç sonunda beş buçuk milyar, kasadaki para daha fazlaymış faiz yükümlülüğü olan borçlarından. Ama şu anda ise kasadaki para sekiz milyar daha fazla. Dolayısıyla firma iyi gidiyor. Yatırımlara para harcanmış mı? dokuz ayda üç milyarlık maddi ve maddi olmayan duran varlık. Peki altı aylıkta bir buçuk milyardı. bir buçuk milyardan üç nokta iki milyara çıkmış. Yani yatırımlarda yapılıyor. Burada bilançoda not dokuzda maddi ve maddi olmayan duran varlıkları böyle daha okunaklı verebilirlerdi böyle tablo şeklinde. Mesela yapılmakta olan yatırımlar ne kadar, mesela bunu da görsek iyi olur. Belki yıllıkta verirler ama nakit akışı tablosundan görüyoruz ki dokuz ayda üç milyarlık yatırım harcaması var. Maddi ve maddi olmayan duran varlık alımı.
Bu yapılmakta olan yatırımlarda duran varlıklarda yazılıyor. Sonra yatırım devreye girince yapılmakta olan yatırımlardan transfer oluyor makinelere veya binalara. Finansmandan nakit akışı artı elde etmiş gözüküyor. Borçlanmadan kaynaklı nakit girişi var mı? Evet var. Mesela dokuz ayda bir nokta üç milyar yeni borçlanma yapmış. Bu hoşumuza gitmedi ama hani firmanın büyüklüğünü düşünürsek kırk bir buçuk milyar öz kaynak, elli iki milyar toplam varlık. Yani bu bir nokta iki milyar yeni borç yüksek değil. Bir de şimdi ödediği ne kadar fazla ona da bakalım. Şimdi iki milyarlık borç ödedi, bir milyarlık yeni borç aldı. Evet, yeni aldığının faizi yükseldi muhtemelen ama her firma borçlanıyor neredeyse yani. Sonuçta ödediği daha fazla şu anda. Zaten görüyoruz burada toplam borcunu azaltmasından, kasadaki parasının daha fazla olması artmasından, yani kasadaki para beş milyar fazlayken sekiz milyar fazla oluyor. Kasadaki parası daha fazla oluyor. Yani ödediği borç daha fazla olduğu için bu borçlanmadan kaynaklı nakit girişi gözüme çarpmadı. Grafiğe tekrar bakalım. altmış yedi, yetmiş üç, yetmiş dokuzda dirençler var. Burada düştüğü fiyat kadar çıkacak olursa çanak katlama hedefi yüz on T L oluyor. Tekrar elli dörde gelecek olursa kesinlikle kaçırmayın. Zaten elli dört, altmış yedi, yetmiş üç, yetmiş dokuz arası trade ettiriyor zaten. Yani elli dört dip Oyak C'de ama bir daha gelir mi? Bence bilmiyorum, piyasaya bağlı. Ama şu anda piyasa iyi. O yüzden şu anda yükseliş trendinde hisseler. Dirençler altmış yedi, yetmiş üç, yetmiş dokuz. Diyelim ki sen Oyak C'yi elli dört liradan aldın. altmış yedi lira oldu. İstiyorsan bir kısmını sat. yetmiş üç oldu. İstiyorsan oradan bir kısmını. yetmiş dokuz oldu. İstiyorsan oradan bir kısmını. Yok ben uzun vadeciyim. O zaman çanak katlama yüz on T L'yi bekleyebilirsin. Firmada iyi gelişmeler devam ettiği sürece. Evet, Oyak C toparlayalım. Kasadaki paranın fazla olması ve faiz geliri elde etmesi pozitif. Gelir tablosu da güçlü. Karlılıkları enflasyondan fazla artıyor. Rasyolar fena değil. Faiz kazancı olduğu halde altı F D FAVÖK uygun. Hissenin tahtası büyük endeks mühendisliğinden pozitif etkilenebilir. Şimdi olumlu şeyleri yeşile boyayalım. Mesela bunlar hep olumlu gidiyor şimdilik. Yatırım harcamaları devam ediyor. dokuz ayda üç milyar duran varlık yatırım harcaması yapılmış. bir buçuk yıldır T L bazlı aynı fiyatta. Yani dinlenmiş bir hisse. Hedefler altmış yedi, yetmiş üç, yetmiş dokuz. Kısa vadeli olanlar. Daha orta uzun vade yüz on T L. Faiz indirim süreci hızlanırsa hisseyi de hızlandırır. Tabii ki eğer önden fiyatlama yapmadıysa. Diyelim hisse bu fiyatlarda faiz indirim başladı, fiu, hemen hızlanır. Ama yok, önceden gitti, önden fiyatlama yaptı, o zaman belki işe yaramayabilir. Yani asıl olan haberden ziyade fiyat. Fiyat önden gitti, haber işe yaramaz. Fiyat yerinde duruyor, iyi haber geldi, o zaman pozitif katkı yapabilir. Hisse puanım on üzerinden yedi buçuk. Kendi portföyümde de taşıdığım hisselerden birisi. Bu arada dün Şampiyonlar Ligi'ni yayınladım. Burada kendi takip ettiğim hisseleri anlatıyorum. iki yüz elli liralık üyelik alarak videoyu açabilirsiniz. Video izleyenler eğer abone değilse yüz bin abone olmam için abone olursanız çok memnun olurum. Bu haftanın herkese iyi geçmesini dilerim.